Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinden eski görüntüler ve yeni photoshoplar getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Hanker fanları onları yeniden bir arada görmek istiyor ve bunun için de birbirinden özel photoshoplar yapıyorlar. Eğer sizler de Hanker çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.